Eyvah, kırıldı.
Canım çok sıkılıyor. Keşke bugün bayram olsaydı. Heh. Acaba bir dahaki bayram ne zaman olacak? Bir ziyaretçim var. Hemen gidip bakmalıyım. İşte tulumum. İşte şimdi hazırım. Geldim geldim. Merhaba kamyon. Sorun nedir?
Merhaba Okan. Tamire ihtiyacım yok. Benim başka bir problemim var. McQueen bekle. Efendim. Ne bu acelen? Senin haberin yok mu kamyon? Bugün tekerlek bayramı. Bak, en hızlı tekerler benimkiler. Vay canına, başka ne çeşit tekerler var? En büyük tekerler benimkiler. Vay canına, kocamanlar. Benim tekerlerimden iki kat daha büyükler. En ince tekerler benimkiler. Lastiklerime bak, ne kadar da ince. Traktör, sen de mi tekerlek bayramını kutluyorsun? Evet, çünkü ben bu tekerlerle istediğim her yerden geçebilirim. Çok güzel. Benim tekerlerimse çok sıradan. Ne yapacağımı biliyorum. Bir ustaya gideceğim.
Biz sana yardım ederiz kamyon.
Hmm. Anlaşıldı. Bunlar tekerlek gibi tekerlek. Hmm. Acaba ne yapabiliriz?
En büyük tekerleri takabiliriz.
Neden olmasın? Hmm. Ama sen bu tekerlekle gidemezsin. Çünkü bu tekerlek çok büyük.
Hey! Dikkat et lütfen. Kamyon, hadi tekerlerinin yerine bu küpleri takalım.
Anahtar. Küplerin üzerinde gidilir mi hiç?
Ah, haklısın, gidilmez. Başka hiç seçenek yok mu?
Hmm. Ha? Yeşil, mavi, kırmızı. Buldum. Renkli tekerler yapacağım. En güzel tekerler senin tekerlerin olacak.
Ben de yardım edeyim. Hop. <laughs> Sana çok yakıştı.
Teşekkürler anahtar. Tekerlerin bu çukurlu kısımlarını oyun hamuruyla süsleyeceğim. Şimdi güzelce ezelim.
Ben de bu oyun hamurunu ezeyim.
Çekiç, biraz daha sert ez. İşte böyle. Yeşil oyun hamuru, mavi oyun hamuru.
Turuncu oyun hamuru. Bitirdim.
Süslemeleri bitirdik.
Çok güzel oldu.
Kimse de böyle tekerler olmadığına eminim.
Ben de çok beğendim.
Hadi katalım sana benzin.
Sana iyi eğlenceler.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Hoşça kal kamyon. Peki sen bayramları seviyor musun? Ben çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum.
Biz de seviyoruz.
İyi ki bayramlar.
Bayramlara bayılırım. Yaşasın.
Güle güle.
Evet, evet, evet.